Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Antalya'dan hepinize sevgi ve selamlar olsun. Sabahtan Antalya'mız çok güzeldi arkadaşlar. Güneşi vardı. Biraz rüzgarı da olsa güneşimiz vardı. Ama öğleden sonra ikindiye doğru hem yağmurumuz başladı hem rüzgarımız başladı. Biraz fırtınalı şeklinde yağmurumuz var. Ben bugün aslında size bu pembe kalonşonun fide olarak almıştım onu geçen pazar günü. Pazar günü bizim pazarımız var. Onun saksıya ekimini yaptım. Onun videosunu paylaşacaktım. Ama o video biraz uzun olacağı için arkadaşlar düzenlemem lazım, hazırlamam lazım. Videomu çektikten, bitirdikten sonra şöyle arkadan bir video daha çekeyim dedim. Aslında bunlarda şeyi göstermek istedim. Yaklaşık 3 gün önce falan bu sardunyaların saksı değişimini yapmıştım sizlerle. Onları da ben pazardan almıştım. Onların yeni saksısına nasıl diktiğimi, hangi toprağı kullandığımı sizlerle paylaşmıştım. Bakın 3 günde falan bayağı bir fark etti. Bunu da yaklaşık 15 gün önce falan, bunlar küçücük fide olarak aldım ben bunları arkadaşlar. O kırmızıyı BİM'den almıştım. O saksıya onu diktim. Bu sarıyı da yaklaşık 3 hafta falan olmuştur. O da küçücüktü. Onu da oraya ektim. Bugün de bu pembeyi almıştım pazardan. Bir de dedim kalanşoyu ben nasıl ekiyorum, onun videosunu çekeyim arkadaşlara. Onu paylaşayım dedim. Bu arada da bu sardunyalarımı göstermeden geçemedim. Çünkü gerçekten o videoyu izlerseniz bundan önceki videomu 3 gün önce falan, 2 gün önce falan paylaşmıştım herhalde. Orada bu sardunyamı nasıl toprağa ektim, yani nasıl bir saksı değişimi yaptım detaylı olarak sizlerle paylaştım. Ama bu 2-3 günde falan ne kadar fark etti arkadaşlar. Şu anda dışarıdaydı aslında bunlar. Yağmurdan dolayı içeri aldım. Çünkü balkonuma bayağı rüzgarın şeyiyle bayağı yağmur geliyor. Diğer çiçeklerimin üzerine geliyor da bunların bu çiçekleri zarar görmesin yağmurdan diye. Yani yağmur suyu çiçeklere elbette faydalı da biraz rüzgarlı olunca şiddetli dokunduğu için bu çiçekler hemen hırpalanıp solabiliyor. Onun için bunu içeri aldım. Bu şekilde sizlerle bir selamlaşmak istedim arkadaşlar. Bu arada da arkadaşlar aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim.
Beni en çok abone olanlar değil de önerilen videolardan bir de göz atma özelliklerinden çok izleyenler oluyor. Lütfen bu arkadaşlara sesleniyorum. İzlerken beğeni tuşuna da basarsanız beni mutlu edersiniz. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi için, daha birçok kişilere ulaşması için bu beğeniler, yorumlar bizim için önemli. İlk defa izliyorsanız da abone de olabilirsiniz. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir maliyeti yok sizlere yansıyan. Bu YouTube'la bizim aramızda olan bir şey. Abone olursanız YouTube'la bizim aramızda gerçekleşecek. Yani alışveriş olacak bir durum. Sizlerde bir şey yok yani. Sizden herhangi bir ücret gitmeyecek. Abonelikten korkmayın lütfen. Abone olun. Abone olun, izleyin. İzlediğiniz videolara beğeniye basın. Beğeni tuşuna. Bunları söylemek istedim bu arada sizlere arkadaşlar. Bunlar bizim kanalımızın büyümesi için, yaptığımız işin karşılığı, emeğinin karşılığı olması için önemli. Bakar mısınız? Bu da çok güzel oldu. Bu biraz ceylan gözü sardunya gibi arkadaşlar ama yaprağı farklı tabii ki. Normal sardunyanın. Ya bunlar yeni tür aslında yani. Eskiden böyle yoktu sardunyalar. Sonra sonra çoğaldılar. Bakar mısınız? Çiçeğinin güzelliğine. Bu da güzel oldu. Bunu farklı toprağa ekmiştim. Diğer sardunyayı farklı toprağa ekmiştim. Birini dağ toprağına ekmiştim. Birini mera toprağına ekmiştim. Aslında ikisinin de güzel oldu bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.